Anne gene. E mantı yemeği yapmışım. Patatesi niye atıyorsun ki soba?
Ben patates yemek böyle yiyeceğim.
Ha bu çerezin yani.
He, böyle canım istedi.
Çocuk, şimdiki çocuklar cips alıyor. Senin cipsin de bu he mi?
Soba yanıyor ya, dedim patates getireyim de yatayım.
Ha. Bir de eskiler şu şey derdiniz ya anne, yası yas.
Ekmeğine yemeyeceğim böyle.
Bir de yası yası kesiyordunuz ya. Şöyle sobanın üstüne koyuyordunuz şurada.
He, eskiden.
Bu sobalardan değil de öbür sobanın üstünde pişiyordu.
Öbür soba ondan.
Demir döküm vardı abi. Döküm soba.
He onun üstüne, onun da lezzeti daha değişik oluyor değil mi?
He, biraz şöyle çiğ gibi oluyordu.
Ha. Patatesler de çok güzel çıktı ama.
Yuvarlak yuvarlak değil mi? Bir de başımızı ağrıtmıyor anam ki patates şey de bu karnımıza sarardı.
He mi?
Şimdikiler hormonlu
Ya işte soğuk ya o ateşi düşürsün diye. Şimdi buz ondan.
sağır olmuyor. Ne yeterlerse karnımıza patates sararlardı.
Şimdi bunu böyle yiyeceksin. Yemeğin var. Mantı yapımı da dememişsin, çekmemiş Yusuf.
He.
Mantıyı hep gösterdin zaten.
Var yemem de ben öyle yiyeceğim. Ekmeksiz.
Ha böyle diyor.
Hı.
İyi bak.